Zamanında dünyada bulundular. Yeniden geleceklerini söyleyerek dünyamızdan ayrıldılar. Anunnakiler. Günümüzde Anunnakiler hakkında birçok makale, video ve belgesel olmuş olsa da yüzde yüz doğruları bilememekteyiz. Ancak yapılan arkeolojik kazılar ve bu kazılardan elde edilen bulgular sayesinde biraz olsun bilgi sahibi olduğumuz bir gerçektir. Anunnaki denince aklımıza hemen Nibiru gezegeni gelir. Nibiru gezegeninin Anunnakilerin ana gezegeni olduğunu bilmekteyiz. Ancak yaşamış olduğumuz bu zaman diliminde Nibiru Anunnakilerin hala ana gezegeni midir yoksa Anunnakiler başka bir gezegene mi yerleşmişlerdir, bunu bilememekteyiz. Anunnakiler ile ilgili bir şey okuduğumuzda ya da izlediğimizde aklımızı kim, nerede, neden ve ne zaman soruları kurcalamaktadır. Bu soruların cevaplarını vermeye başlayacak olursak ilk öncelikle kim sorusunu ele almamız gerekmektedir diye düşünmekteyim. Kim bu Anunnakiler? Anunnakiler söylendiği gibi bizim genlerimizle oynayan ve dünyaya geldikleri zaman diliminde dünyada bulunan ilkel insanlara kendilerini yaratıcı diye tanıtan ya da gökten geldikleri için ilkel insanların onları tanrılaştırdığı dünya dışı varlıklar mıdır? Anunnakiler belli bir zaman dilimi içerisinde dünyada bulunan, bizden çok daha üstün bir teknolojiye sahip ve biz dünya insanlarından çok daha önce yaratılmış olan bize en yakın dünya dışı varlıklardır. Kim sorusuna vermiş olduğumuz bu cevaptan sonra diğer bir soru olan nerede sorusunun cevabına bakacak olursak. Peki geçmiş zamanda dünyamızda bulunmuş Anunnakiler şimdi neredeler? Her ne kadar biz onları gözlemleyememiş olsak da bizim güneş sistemimizde bulunduklarını bizlere Sümer tabletlerinde açık açık anlatmışlardır. Peki günümüz teknolojisi ile biz güneş sistemimizi her yönüyle inceleyebiliyor olduğumuz halde neden hala onlara ulaşamadık? İşte burada devreye güneş sistemimizde bulunan ancak üç bin altı yüz yıllık bir döngüye sahip olan Nibiru gezegeninin varlığı ortaya çıkmaktadır. Nibiru gezegeni hakkında söylenen birçok şey vardır. Ancak birçoğu gerçeği yansıtmamaktadır. Çünkü Nibiru hakkında gizlenenler söylenenlerden çok daha fazladır. Nibiru gezegeni üç bin altı yüz yıllık eliptik bir yörüngeye sahip olan Anunnakilerin ana gezegenidir. Ancak Nibiru tek başına değildir.
Nibiru gezegeni ve yanında bulunan altı ayrı gezegen birbirleri etrafında dönen iki adet kırmızı ya da kahverengi cüce yıldızının yörüngesinde dönmektedir. Bu iki adet cüce yıldız ve yedi ayrı gezegen kamuoyundan bilinmeyen nedenlerden dolayı saklanmakta ve sadece tek bir gezegen olduğu söylenmektedir. Dünyanın yaklaşık altı bin sekiz yüz katı büyüklüğünde olan ve muazzam bir çekim gücüne sahip olan Nibiru gezegeni fiziki olarak iki bin iki yılında Güneş sistemimize girmiş durumdadır. Peki Nibiru'nun Güneş sistemimize girmiş olması dünyada ne gibi değişikliklere yol açar diye soracak olursanız. Devasa çekim gücünden dolayı Güneş sistemimizde bulunan gezegenlerin yörüngelerini etkilemekte ve eksenlerini kaydırmaktadır. Pole shift denilen yani gezegenlerin kutuplarının değişmesine yol açmaktadır. Manyetik değişiklikler, küresel ısınma, depremler ve volkanik faaliyetler de başlıca bahsettiğimiz değişikliklerdir. Güneş sistemimize fiziki olarak yeni girmiş olmasına rağmen dünyamızı ve güneş sistemimizi bu kadar etkiliyorsa ilerleyen zamanlarda dünyamıza yakın bir yörüngeden geçerken bizleri nasıl etkileyeceğini düşünmek ve buna karşı bir önlem almak gerekmektedir. Ancak şu anki teknolojik durumumuz bir önlem almamız için yeterli değildir. Peki Anunnakiler hala Nibiru gezegeninde mi yaşamlarını sürdürmektedirler yoksa başka bir gezegene mi yerleşmişlerdir? Bu soruya verilecek somut bir yanıt yoktur. Ancak beş yüz bin yıl önce dünyada bulunma sebepleri araştırıldığında karşımıza Sümer tabletleri ve bu tabletlerde yazılanlar ortaya çıkmaktadır. Şimdi Nibiru gezegenini bir kenara bırakarak sorulara devam edeceğiz. Ancak Nibiru gezegeni hakkında dünya kamuoyundan saklanan birçok olaya videonun son bölümünde tekrar değineceğimizi belirtmek isterim. Nerede sorusuna vermiş olduğumuz bu cevaptan sonra neden sorusuna göz atmamız gerekmektedir. Ancak iki adet neden sorusu bulunmaktadır. Bunlardan ilki neden dünyaya geldiler sorusudur. Sümer tabletlerinde Anunnakilerin dünyaya gelme nedeninin altın ihtiyacından kaynaklandığını görmekteyiz. Çok uzun zamanlar boyunca dünyada bulunarak devamlı altın çıkardıkları ve bu altınları da kendi gezegenlerine taşıdıkları araştırmacılar tarafından söylenmektedir. Altın Anunnakiler için aşırı derecede önem taşıyan bir madendir. Anunnakileri kısa bir süreliğine bir kenara bırakarak olayı daha iyi anlamamız adına Eski Mısır'a uzanmamız gerekmekte. Eski Mısır zaten Anunnakilerin soyundan gelmektedir ve Anunnakilerin genlerini taşıdıklarından dolayı Eski Mısır yani Antik Mısır tarihinde birçok kez taht kavgası firavunlar arasında görülmüştür.
Anunnakiler de kendi aralarında hoşnutsuz ve geçimsiz bir mizaca sahip olduklarından dolayı kendi gezegenleri Nibiru'da da birçok kere taht savaşı yaşamışlardır. Yaşanan bu savaşlar teknolojinin gelişmiş olmasından dolayı eski Mısır'daki gibi basit şekilde olmamakta, aksine geri dönüşü imkansıza yakın sorunlar çıkartmaktadır. Kadim zamanlarda Nibiru gezegeninde yaşanan büyük bir savaş, gezegeni koruyan tabakaların aşırı derecede hasar almasına neden olmuştur. Nibiru'nun iki ayrı yıldızının olduğundan bahsetmiştik. İşte iki ayrı yıldızdan gelen ultraviyole ışınlarından Anunnakilerin gezegenlerini korumaları gerekmekteydi. Yapılan çalışmalar sonucunda gezegenlerini ultraviyole ışınlardan en iyi şekilde korumanın yolu altın toz partiküllerinden oluşan bir koruyucu kalkanı atmosfere dahil etmeleri gerektiği ortaya çıkmıştı. Günümüzden yaklaşık beş yüz bin yıl öncesi yaşanan bu savaş ve savaşın ortaya çıkartmış olduğu atmosferik sorun ayrıca o zaman diliminde Nibiru gezegeninin yörüngesinin dünyaya yakın olması ve dünyada altının bulunması Anunnakiler için bulunmaz bir fırsattı. Bu fırsatı değerlendiren Anunnakiler dünyaya gelmişler, dünyadaki altını çıkartma çalışmalarına başlamışlar ve gelecek dünya nesilleri için birçok ayrıntıyı, en önemlisi bir gün geri geleceğiz notunu bizlere bırakmışlardır. Biraz önce iki adet neden sorusu olduğundan bahsetmiştim. İkinci neden sorusu ise neden Anunnakiler geri gelecekler sorusudur. Bu soruya gerçekten cevap vermek zordur. Anunnakiler bir gün geri döneceğiz derken belki de Nibiru'nun yörüngesi ile dünyamızın yörüngesinin bir gün kesişeceğini bildiklerinden dolayı bunu söylemiş olabilirler. Ya da günümüzden tahmini olarak beş yüz bin yıl önce nasıl altın çıkartmak için gelip dünyadaki ilkel insanların genleriyle oynayarak köle gibi çalıştırdılarsa aynı nedenden dolayı geliyor olabilirler. Bir başka teoride ise Anunnakilerin dünyaya ilk geldiklerinde dünya insanların genleriyle oynadıkları ve bu oynama sonucunda yapmış oldukları hatayı düzeltmeye geldiklerinden bahsedilmektedir. Şimdi aklınıza şu soru geliyor olabilir. beş yüz bin yıl önce dünya üzerinde ilkel insanlar vardı. Ama artık bu durum değişti. Artık biz insanoğlu olarak teknolojik açıdan geliştik ve Anunnakiler geldiklerinde her şey farklı olacak. Evet, biz geliştik ama Anunnakilere göre hala ilkel bir ırk olduğumuz da bir gerçektir. O gün geldiğinde ne olacak sorusunun cevabını ancak yaşayarak anlayabileceğiz. Ancak göz ardı etmememiz gereken bir durum vardır. Anunnakiler sahip oldukları teknoloji ile gelip bizleri yok etmek isteselerdi bunu zaten çoktan yaparlardı.
Son olarak ne zaman sorusuna bakacak olursak. Ne zaman sorusuyla birlikte birçok sır, bilinmez ve kafa karıştırıcı olaylar ortaya çıkmaktadır. Anunnakilerin bizlere bırakmış olduğu Sümer tabletlerinde birçok bilgi mevcuttur. Bu bilgilerden bir tanesi de Anunnakilerin ortalama yüz yirmi yıl yaşıyor olduklarının bilgisidir. Ancak bu yüz yirmi yıl bizim bildiğimiz yıldan çok daha uzundur. Çünkü Anunnakilerin ana gezegeni Nibiru, Güneş etrafında bir turunu üç bin altı yüz yılda gerçekleştirmektedir. Bu da demek oluyor ki yüz yirmi yıl çarpı üç bin altı yüz eşittir Anunnakilerin ortalama yaşam süresi olan dört yüz otuz iki bin dünya yılı. Peki Anunnakiler yaklaşık beş yüz bin yıl önce dünyada bulundularsa ve yeniden geliyorlarsa eski zamanlarda dünyada bulunmuş bazı Anunnakilerin hala yaşıyor olma ihtimali de bulunmaktadır. Video içerisinde sizlere Nibiru hakkında bilinmeyen bazı gerçeklerden bahsedeceğimden söz etmiştim. İşte bilinmeyen ya da saklanan bu gerçekler ne zaman sorusuna en güzel yanıtı verecektir. Dünya üzerinde birçok devlet profesyonel olarak, birçok kişi de bireysel amatörler olarak uzayı gözlemlemektedir. Esasında hepimiz elimizdeki telefonlar ile birer amatör gözlemciyiz. Ancak elimizdeki imkanları kullanmamaktayız. Her ne kadar NASA ve bilim adamları Nibiru diye bir gezegen yoktur dese de NASA bin dokuz yüz seksen sekiz yılında New Horizons yani Yeni Ufuklar projesi üzerinde çalışmaya başlamıştır. Projenin amacı uzaya yollayacakları bir uzay sondası sayesinde Nibiru gezegenini gözlemlemektir. Ancak dünya kamuoyuna bu proje hakkında gerçek bilgiler verilmemiş, New Horizons sondasının Plüton ve Kuiper kuşağını araştırmak için yollandığı açıklanmıştır. Dünya üzerinde birçok amatör gözlemcinin telefon ya da kameraları ile kaydetmiş olduğu çift güneş olayı da akılları epey bir kurcalamaktadır. Normalde çıplak gözle görülmeyen ancak kameralarla tespit edilebilen çift güneş olayı Nibiru'nun dünyaya yaklaştığının en büyük kanıtlarından biridir. Nibiru normalde bir gezegendir. Ancak videonun başında bahsetmiş olduğum üzere Nibiru tek başına değildir. İki adet yıldıza sahiptir. En basit ve anlaşılır bir şekilde anlatmak gerekirse Nibiru ve yanındaki altı gezegen birbirleri etrafında dönen iki yıldızın etrafında bir yörüngeye sahiptirler. Ayrıca birbirleri etrafında dönen bu gezegen ve yıldızlar da bizim güneşimizin etrafında dönmektedir. Yani bizim güneş sistemimiz içerisinde başka bir güneş sistemi. Çift güneş olayı ile ilgili birçok video ve görsel YouTube ortamında ya da başka sitelerde fazlasıyla paylaşılmıştır. Ancak görsellerden birçoğunun Photoshop, bazılarının da mercek hatalarından kaynaklandığı yapılan araştırmalar sonrasında ortaya çıkarılmış olmasına rağmen gerçekten çift güneş olayını yakalayan ve üzerinde yapılan araştırmalarda hiçbir Photoshop izine ya da mercekten kaynaklanan bir soruna rastlanılmayan fotoğraflar da mevcuttur.
Görülen güneşlerden biri bizim güneşimiz. Diğeri ise Nibiru'nun gezegeninin etrafında döndüğü yıldız olduğu sanılmaktadır. Birçok komplo teorisyeni Nibiru'nun yıldızlarından birinin Nemesis olduğunu söylerler. Ancak bu teorinin gerçek olma ihtimali çok düşüktür. Anunnakilerin günümüzden yaklaşık beş yüz bin yıl önce dünyada olduklarından bahsetmiştik. Şimdi biraz beyin fırtınası yapalım. Eğer beş yüz bin yıl önce Anunnakiler dünyada bulundularsa ve Anunnakilerin ana gezegenlerinin döngüsü de üç bin altı yüz yılsa, Anunnakilerin dünyada bulundukları en son zamandan günümüze kadar geçen sürede yüz otuz sekiz kere daha dünyaya gelmiş olmaları gerekmektedir. Peki nerede bu Anunnakiler? Dünyaya birçok kere geldiler de bizim haberimiz yok. Yoksa üç bin altı yüz yıllık döngü bizim yıl anlayışımıza göre değil de Anunnakilerin yıl anlayışına göre mi ortaya atıldı? Ya da yirmi altı milyon yıllık döngüye sahip olan ölüm yıldızı ve güneşin ikizi adı verilen Nemesis, Nibiru gezegeninin ana yıldızı mı? Sorular sorular, kafa karıştırıcı sorular. İsterseniz şimdi tek tek cevaplayalım. Eğer Nibiru söylendiği gibi dünyadaki zaman anlayışımıza göre üç bin altı yüz yıllık bir döngüye sahipse ve iki bin iki yılında da güneş sistemimize giriş yaptıysa yaklaşık üç bin beş yüz doksan yıl önce dünya ile yörüngelerinin kesişmiş olması gerekmektedir. Yani günümüzden üç bin altı yüz yıl öncesine gidecek olursak takvim yaprakları milattan önce bin beş yüzlü yıllara denk gelecektir. Peki milattan önce bin beş yüzlü yıllarda dünya üzerinde kimler vardı? Antik Mezopotamya, Antik Mısır, Antik Hindistan, Antik Çin ve Sümerlerin son zamanı. O zaman Anunnakiler günümüzden yaklaşık beş yüz bin yıl önce dünyada bulundularsa ve milattan önce üç bin sekiz yüzlü yıllarda krallık olayını Sümerlere yani insanlara bırakıp dünyayı terk ettilerse bu olaydan şunu anlayabiliriz. Her üç bin altı yüz yılda bir Nibiru dünyaya yaklaştı. Bu yaklaşma sonrasında topladıkları altınları kendi gezegenlerine aktardılar. Kısa bir hatırlatma yapmak gerekirse üç bin altı yüz yıl Anunnakiler için bir yıla denk gelmektedir. Dünyada kaldıkları süreye bakıldığında ise yüz yirmi kere ile yüz otuz sekiz kere arasında bir aktarma işleminin yapıldığı düşünülmektedir. Ayrıca biz dünyalıların zaman anlayışına göre çok uzun bir zaman dünyada kaldıkları da aşikardır. Eğer bu hesaplama doğruysa ve yakın bir zaman dilimi içerisinde tekrar Anunnakilerle karşılaşacağımız da bir gerçektir. Yani üç bin altı yüz yıllık döngünün doğru olabileceği ortaya çıkmaktadır.
Peki üç bin altı yüz yıllık döngü bizim takvimimize göre değil de Anunnakilerin takvimine göre ise o zaman son geldikleri zaman dilimi, yani günümüzden yaklaşık beş yüz bin yıl öncesi baz alınırsa gelmelerine tahmini olarak on iki milyon dört yüz altmış bin yıl var demektir. Bir de yirmi altı milyon yıllık döngüye sahip olan Nemesis yıldızının Nibiru gezegeninin yıldızı olduğunu ve her yirmi altı milyon yılda bir dünya ile yollarının kesiştiği ve dünyadaki yaşamı sonlandırdığı söylenmektedir. Bu söylenen olay gerçekse o zaman dünyaya geldiklerinde Nemesis'in etkileri nedeniyle dünyada yaşamın olmaması gerekmektedir. Böyle bir durumdan bahsedilmemiş, aksine dünyada bulunan insanları köle olarak çalıştırdıkları ve genleriyle oynadıkları teorisi ortaya atılmıştır. Yani kısacası Nemesis'in Anunnakilerle bir alakası yoktur. Şimdi kısaca toparlamak gerekirse Anunnakiler dünyamıza en yakın dünya dışı varlık olduğu düşünülen, Nibiru gezegeninde yaşayan, altın için dünyaya gelen, nedeni belli olmayan bir sebepten dolayı dünyaya tekrar geleceklerini söyleyen ve yapılan hesaplamalar sonrasında gelme zamanı teorik olarak yüz ila üç yüz yıl içerisinde ya da on iki milyon dört yüz altmış bin yıl sonra olduğu düşünülen bizden gelişmiş dünya dışı varlıklardır. Videonun başında bahsettiğim kim, nerede, neden ve ne zaman sorularının hepsini cevaplandırdık. Ancak son bir olaydan daha sizlere bahsetmek istiyorum. Komplo teorisyenleri dünya dışı varlıklar tarafından devamlı gözlemlendiğimizden bahseder. Bu doğrudur. Zaman zaman dünyada birçok dünya dışı varlıklara ait olan U F O'lar kameralara yakalanmakta ve bunlar paylaşılmaktadır. Bunlardan birçoğu yalan ve doğru değildir. Ancak yüzde yüz doğru olanları da hiç azımsanmayacak bir sayıdadır. Günümüzde SOHO uyduları ile her gün, her saat, her dakika güneş gözlemlenmekte ve güneşte oluşan patlamalar ya da daha değişik olaylar hakkında bilgi sahibi olmaktayız. Ancak sizin de net bir şekilde internetten online olarak girip gözlemleyebileceğiniz bir site mevcuttur. Bu sitede yapılan gözlemler dakika dakika yayınlanmaktadır. Siteye girip şu anda ekranda görmüş olduğunuz ayarları yaparsanız siz de anlatacağım olayın baş kahramanını görebileceksiniz. Hemen hemen hepimiz güneşin yüzey sıcaklığının beş bin beş yüz derece, çekirdek sıcaklığının ise on beş nokta altı milyon derece olduğunu bilmekteyiz. Bu sıcaklığa bizim tanımladığımız veya bildiğimiz hiçbir şey dayanamaz. Peki şu anda görselde olmuş olduğunuz güneşin yanında bulunan ve yıllardır sabit şekilde duran nesne nedir? Kaya, demir, altın, titanyum, krom, kurşun, boron, bakır, alüminyum, nikel, tantal, zirkon ya da erimeye en dayanıklı olan ve üç bin dört yüz seksen iki santigrat derecede eriyebilen wolfram ya da diğer adıyla tungsten mi? Kesinlikle hiçbir güneşe dayanamaz. Peki o zaman bu görmüş olduğumuz nedir?
İşte burada ortaya atılan teori, Anunnakilerin ana gezegeni olan Nibiru'nun henüz dünya ile yolunun kesişmediği, daha zamanının olduğu, ancak Anunnakilere ait bir araştırma ya da savaş gemisinin Güneş'in yanında durarak bizi gözlemlediğidir. Eğer bu doğruysa üç bin altı yüz yıllık dünya zamanına göre bir ziyaret gerçekleşeceği de düşünülmektedir. Yani Anunnakilerin gelecekleri zaman yakındır diyebiliriz. Ayrıca komplo teorisyenleri umarım savaş gemisi konusunda da yanılıyorlardır. Bir gün belki Anunnakiler, belki Zeta Retikuliler, belki Griler, belki Andromedalılar, belki de hiç bilmediğimiz bir dünya dışı varlıkla yolumuz yüzde yüz kesişecek. Ve ümit ediyorum ki biz bu buluşma zamanına kadar kendimizin önemini anlar, dünya insanı olduğumuzun farkına varır, sınırları, din, dil, ırk ayrımını ortadan kaldırır ve dünya insanı olarak evrensel boyutta yaşamayı öğreniriz. Yoksa bu buluşma asla gerçekleşmeyecek ve biz kendi kendini yok eden ırkların adının yazıldığı evrensel kayıtlardaki yerimizi alacağız.